Arka Sokaklar'da muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler de Arka Sokaklar hiç bitmesini istiyorsanız videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de biliyorsunuz ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanala abone olarak bu tarz videoların devamı için bana destek olabilirsiniz. Şule'nin önümüzdeki bölümlerde tabii ki de görüntüleri çekilecek. Büyük bir ihtimalle de Şule büyük bir tuzağa çekildi ve tabii ki de burada Şule değil, hedef Hüsnü Çoban olacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Bakalım Hüsnü Çoban bu sınavdan da kendisini kurtarabilecek mi? Muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Umuyoruz ki Şule'nin canına bir şey gelmez ama Şule'nin zorlu bir sürece gireceğini buradan belirtmek istiyorum. Bakalım arkadaşlar bu süreci nasıl atlatacaklar. En büyük destekçisi ise Hüsnü Çoban olacaktır. Bakalım arkadaşlar Hüsnü Çoban bu durumu nasıl atlatacak? Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Arka Sokaklar videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.